Ahmet Mekin, doğum adıyla Ahmet Kurteli, 6 Ağustos 1932'de İstanbul'da doğdu. Türk sinema ve tiyatro oyuncusu olarak tanınan Mekin, kariyerine Bakırköy Halkevi'nde amatör tiyatro oyunculuğu yaparak başladı. 1957 yılında MahşereKadar filmiyle sinemaya adım attı ve yaklaşık 200 filmde rol aldı. Önemli filmleri arasında SelviBoylumAlYazmalım, Düğün, KelebeklerÇiftUçar ve BirTürkeGönülVerdim gibi yapımlar bulunmaktadır. Ahmet Mekin, 1975 yılına kadar jön rolleri oynadıktan sonra karakter oyunculuğuna geçiş yaptı. Ahmet Mekin, 1957 yılında oyuncu Şükran Sabuncu ile evlendi ve bu evlilik 1020 yılında Şükran Sabuncu'nun vefatına kadar sürdü. 12. çiftin Zeynep ve Kezban adında iki kızı vardır. Mekin, 1998 yılından bu yana Balıkesir'in Erdek ilçesine bağlı OcaklarBeldesi'nde sakin bir yaşam sürmektedir.